Ay, sabah. Sabah olmuş. Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bebeğime baktırmayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, öbür videoda yani çocuklarım kavga çıkardı. Kavga oldu arkadaşlar. Ben bakmam dedi kardeşimle. Yedinci kardeş geliyor ya. Zaten Şevval'de biraz yani sinirlendi böyle. Şimdi neyse bugün bebeğimize baktıracağız. Hadi bakalım. <clears throat> Hadi bakalım. Eymen hayatım ya. Günaydın hayatım. Günaydın. Bugün bebeğimize baktıracağız. Ben çok heyecanlıyım. Ben de. Hadi bakalım çocuklar kalkın. Ece, Sinan. Ay, günaydın anne. Günaydın oğlum. Ay, günaydın anne. Günaydın kızım. Hadi bakalım baban seni tutsun. Gel oğlum. Hadi bakalım montlarınızı çıkarın. Hı. Hadi.
Merve gel şu balık yağı vereyim sana.
Hadi oğlum bakalım sen de çıkar montunu. Anne çıkartamıyorum. Heh, çıkarttım anne. Hadi bakalım bugün kardeşinize bakmaya gideceğiz. Yaşasın. Yaşasın. Vanilya. Tamam vanilyaya bakın. Hihi. Hadi bakalım. Cookie'ye de bakın. Cookie'yi de ben alayım. Ya vanilyayı bana ver. Sen cookie'yi al. Ya bana ne? Hadi çocuklar kavga etmeyin. Hadi bakalım. Ben şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Siz de burada uslu uslu oturacaksınız. Tamam anne, tamam anne. Hav hav, hav hav. Hadi bakalım. Şevval, Ayaz. Hadi uyanın bakalım. Ay, günaydın anne. Günaydın kızım. Bugün kardeşine bakacağız. Tamam anneciğim peki. Hadi Ayaz oğlum sen de uyan. Günaydın anne. Günaydın oğlum.
Bugün kardeş, kardeşine bakacağız. Yaşasın. Aslında ben neden mutlu olmadım ki? Ben de mutlu oldum biraz. Yani inşallah kardeşime sen bakarsın diye mutlu oluyorum. Ya hayır sen bak. Ya bana ne, hep ben bakıyorum. Allah Allah. Bir kez de sen bak, zaten Ece Sinan'a kaç kez baktım. Aslı'ya Enes'e de baktım. Hep ben bakıyorum kardeşlerime ya. Bir de yedinci kardeş geliyor. Sen bak o yedinci kardeşte. Hepsine ben bakıyorum. Üf. Hadi çocuklar kavga etmeyin ama, tamam anne. Üf. Hadi bakalım kardeşlerinizin yanına geçin. Günaydın kardeşlerim. Günaydın Ece Sinan. Günaydın, günaydın abi ve abla. Günaydın abi ve abla. Hadi bakalım köpekler rahatça dursun bakalım. Hadi bakalım. <clears throat> Siz de kardeşlerinizle oturun. Tamam anneciğim, tamam anneciğim. Hadi bakalım. Şey sen de Aslı ve Enes'i tutar mısın hayatım? Tamam. Peki. Ay günaydın Aslı ve Enes. Hadi bakalım. Şöyle siz oturun. Babacığım gel. Gel babacığım. Teşekkürler çocuklar. Hadi bakalım ben de kahvaltı hazırlayayım. Selen kahvaltıyı hazırlar. Kahvaltı yenildikten sonra. Hadi bakalım karınlarımızı doyurduk. Şimdi üstümüzü giyinelim. Tamam giyinelim. <clears throat> Hadi bakalım çocuklarınkini de ben giydireyim. Hadi bakalım siz de giyinin Şevval ve Ayaz. Tamam anne giyiniyoruz. Tamam anne. Şöyle gidelim. Acaba bugün ne giysem, yeni aldığım kıyafeti giyeyim. Bakalım yakışacak mı? <gasps> Çok güzel oldu. Neyse. Hadi bakalım. Vanilyamın saçlarını tarayalım. Cookie seninkini de tarayacağım, merak etme. Hav hav. Tamam Cookie kıskanma. Hı. Seninkini de tarayayım Cookie. Bak şunu çıkar.
Tamam. Hadi sen de giyin Ayaz. Tamam, giyiniyorum. Hmm, anne bugün ne giysem acaba? Ben de o zaman ıı, bugün ıı, benim kıyafetlerim nerede ki ya? Aa, senin kıyafetlerin buradaymış. Evet, buraya koymuşum. Aa, bir tane daha pijamam var burada ama. Neyse, ben bunu giyeceğim yine. Peki. Hadi bakalım. Anne baba biz giyindik. Tam çocuklar biz de giyiniyoruz. Hadi bakalım. Sizi de giydir giydirelim. Giyinirler. Evet, giyindik. Şimdi çantamızı hazırlayıp gidebiliriz. Evet, bence de. Çantayı hazırlarlar. Evet canım, ben çantayı da hazırladım. Tamam hayatım, gidebiliriz o zaman. Hadi bakalım çocuklar. Gidelim artık. Kızım sen şu çantayı tut. Tut. Tamam anne. Hadi bakalım gidiyoruz. Hastaneye giderler. Evet, hastaneye geldik. Şimdi girebiliriz. Hoş geldiniz efendim. Ne için gelmiştiniz? Şey, bebek kontrolü için gelmiştik biz. Peki. <clears throat> Siz siz iki, ikinci kata gidiyorsunuz. <clears throat> Peki. Şöyle sizin numara, numaranızı vereyim. Evet, şöyle numaranızı vereyim. <clears throat> Teşekkürler, rica ederim. Hadi bakalım gidiyoruz çocuklar. Evet, geldik. Evet, ben bu sefer kardeşimi görmek istiyorum. Ama oyun alanında oynamayacağım. Evet. Hadi bakalım o zaman gidiyoruz.
Ay kızım şeyin şu oldu. Tamam anne. Evet, geldik. Hoş geldiniz efendim. Galiba bebek bakımı için geldiniz. Evet, şöyle numaranızı alayım. Hanımefendi bak, tamamdır. Siz şöyle geçin. Ay çok heyecanlıyım ya kardeşimi görmek için. Ben de çok heyecanlıyım. Hadi bakalım. Ben de şöyle bakayım. Hadi bakalım. Ben de buradan bakıyorum. Buradan da görüyorum ben. Hadi bakalım hanımefendi. Şimdi bebeğinize bakacağız. Tamamdır. Bakalım. Galiba ilk yeniden hamile oldunuz. Evet. Bakalım o zaman. Hmm, bebeğiniz biraz büyümüş. Ama böyle çok az büyümüş. Çok az. Sadece şu anda bir yuvarlak olarak görünüyor. Hmm. Aa kardeşim çok tatlı. Evet. İsterseniz size fotoğraf verebilirim. Olur. Tamamdır. Şöyle biraz daha bakalım. Hmm, çok sağlıklı. Ya buna sevindim. Evet, hadi bakalım. Şimdi size de fotoğraf verdim. Çok teşekkür ederiz. Rica ederiz. Tekrar bekleriz. Teşekkür ederiz. Hadi kardeşim gidiyoruz. Hadi bak, hadi bakalım gidiyoruz. Hani kardeşim çok tatlıydı. Evet. Bebeklere bakmak ister misiniz? Evet. Hani ben bunu kucağıma alacağım. Hı? Çok tatlı. Evet kızım ama o bizim değil. Hemen geri bırak bence. Ay çamaşır düştü üstüme. Ama anne çok tatlı. Ben bunu bırakmak istemiyorum. Eve götürmek istiyorum. Eve götüreceğim annemi. Kızım. Tamam anne.
Anne bu bebeğe bakıyorum da bu bebek biraz çirkin ya. Nasıl bir bebek bu? Hadi bakalım gidiyoruz. O zaman. Hadi kardeşim gel. Hadi bakalım gidelim. Evet. Evet geldik. Hadi bakalım artık eve gidebiliriz. Eve giderler. Evet evimize geldik. Hadi bakalım biraz oturalım. Akşam ol, gece olur. Aa bak saat. Gecenin üçü olmuş. Hemen yatalım bence, uyku sağlamamız düşer. Aa. Hadi yatalım. Pijamamızı giyelim. Ay şu fotoğrafa baktıkça ya çok çok kendimi çok iyi hissediyorum. Hı, şöyle pijamamı giyeyim. Hemen hayatım hadi sen de gel. Geliyorum hayatım. Ben de pijamamı giyeyim. Aslı ve Selen. Selen'i de yatıralım. Aslı ve Elis'i de yatıralım. Hı. Hadi bakalım. Hadi çocuklar. Bakalım siz de yatın. Tamam anne. Tamam anne. Pijamalarımızı giyelim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Siz de yatıyorsunuz. Hı. Şöyle örtüleriniz neredeydi? Arkadaymış. Kızım bu senin. Bu da senin olsun. Hadi bakalım. İyi geceler. İyi geceler.
Ben de öpücük vereyim. İyi geceler oğlum. İyi geceler kızım. Hadi bakalım. İyi geceler baba. İyi geceler anne baba. İyi geceler anne baba. <clears throat> Hadi bakalım biz de yatalım. Çocuklar da siz de yatın. Tamam. Ay. Hadi biz de üstümüzü giyinelim yatalım. Hadi Vanilya ve Cookies siz de yatın. Hmm. Hadi bakalım pijamamı giyeyim. Yok ya, ben pijamamı giymek istemiyorum. İyi geceler Ayaz. İyi geceler Şevval.